Geçen sene biz yaptık. Daha önce dediğimiz gibi gölün kenarına kadar giren
Alanı gezerken.
esas şunun arkasında. Zaten burası tümsekti arkadaşlar. Yapıyorlar. Ve gölün su kalitesinde de geçen seneyle bu sene arasında çok ciddi iyileşme oldu. Bir toprak var ya arkadaşlar. Öyle bir yapı vardı burası. Yani burada bir aslında beyaz kum şeyi değildi. Bizim projemiz burada tamamen çevreci bir şekilde yürütülecek. Bundan sonraki süreçte de sizlerle de detayları zaten bizzat Sayın Bakanımız tarafından da paylaşılmıştı. Bildiğiniz gibi dün akşam sosyal medyada bu konuyla ilgili bilgiler vardı. Bize de ulaştı bilgiler ve Sayın Bakanımızın talimatıyla biz hemen sahaya hareket ettik. Ve dün akşam itibariyle alandaki incelemelerimizle beraber tüm faaliyetleri durdurduk. Ve gerekli idari tahkikat ve soruşturmaları da başlattık. Ve bununla birlikte Cumhuriyet Savcılığı tarafından da suç duyurusu yapılarak işlemler başlatıldı. Bildiğiniz gibi biz arkadaşlar yaklaşık bir senedir Salda Gölü çevresinde bir düzenleme projesi yürütüyoruz. Salda Gölü'müz yıllık 1,5 milyon ziyaretçi alan Türkiye'nin gözbebeği turizm destinasyonlarımızdan birisi. Fakat çok gelişigüzel bir kullanım vardı. Araçlar gölün dibine kadar giriyordu. Daha önce burada derme çatma konteynerlar, çadırlar, barakalar, bungalovlar vardı. Bunların hepsini kaldırdık. Gördüğünüz gibi gölden 5-600 metre mesafeye çektiğimiz bariyerlerle, ahşap bariyerlerle araçların göle girişini engelledik. Göl çevresindeki bütün kaçak yapıların yıkılmasını sağladık. Bungalovlar, derme çatma çadırlar, konteynerlar kaldırıldı. Çöplerin toplanması için konteynerler yerleştirildi. Vidanjörler bakanlığımız tarafından bu bölgeye verildi. Burada hem yerel talepler hem valilikle beraber bu işi bir senedir çok hassas bir şekilde yürütüyoruz. Bizzat Sayın Bakanımızın ilgi ve alakası ve talimatları doğrultusunda. Burada yapmakta olduğumuz iş, bir de burayı bir özel çevre koruma bölgesi ilan ettik. Çevredeki madenlerle ilgili baskılar, ayrı zamanda bir takım başka kamu projelerinin de göle zararları etkileri düşünülerek durduruldu. Bu çerçevede bu kadar hassas bir süreç yürütürken yapmakta olduğumuz günübirlik kullanımları, ziyaretçilerin ihtiyaçlarını karşılayacak günübirlik kullanımları oluşturacakken hiçbir şekilde proje kapsamında olmamasına rağmen böyle bir izinsiz müdahaleyle karşılaştık. Bu çerçevede de dediğimiz gibi Sayın Bakanımızın talimatları ve direktifleri doğrultusunda gerekli yasal işlemler de başlatıldı, durduruldu ve savcılığa suç duyurusunda da bulunuldu. Bundan sonraki süreçle ilgili bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani bundan sonraki süreçte de Yine bizzat Sayın Bakanımızın talimatı çerçevesinde burada 7/24 burayı izleyecek bir mekanizma kuracağız. Bunu bütün vatandaşlarımız şeffaf bir şekilde görebilecekler. Buradaki sürecin her adımını şeffaf bir şekilde yürütmeye çalışacağız. Dediğim gibi buradaki süreçte izinsiz bir müdahaleyle karşılaşıldı. Yapılan yer plajdan ve kıyıdan yaklaşık 800-900 metre geridedir. Buna rağmen bizim onu tasvip etmemiz mümkün değildir. Bu çerçevede biz de gerekli işlemleri başlattık. Ancak şunu da söylemek istiyorum. Bazı yine iddialar çerçevesinde hani plajdan kum alındı, kumsaldan. Bu söz konusu değildir. Buradaki otopark olarak kullanılan alanda bir miktar kum alımı söz konusu olmuştur. Tesviye maksatlı olarak. Fakat bunu da tekrar biz düzeltip eski haline getiriyoruz. Ve bundan sonraki süreci de bir de bilim kurulu oluşturacağız. Bilimsel bir kuruluş, teknik kurul, teknik uzmanlardan da oluşan bir kurul. Bu kurul ile buradaki projeleri tekrar masaya yatıracağız. Çevre projelerimizin belki tamamında bize bu kurul destek verecek. Yine bir yandan arkadaşlar burada mahalli çevre kurulumuzun aldığı bazı kararlar var. O kararlarla beraber sigara izmariti, sigara içilmesi, bir yandan şampuan, sabun vesaire kullanımı, gölün kenarında çadır kurulması, piknik yapılması, yiyecek içecek getirilmesi gibi hususlar, kil alımı gibi hususlar tamamen yasaklandı. Dolayısıyla biz burada hassas bir süreç yürütmeye çalışıyoruz. Yine ülkemizin önde gelen STK'larıyla burada biyoçeşitlilik çalışması yürütüyoruz. Biyoçeşitlilik çalışmasıyla beraber burada alacağımız kademeli tedbirler de ortaya çıkacak. Gerekirse buradaki göle veya diğer kumsala, plaja zarar veren bir kullanım varsa onların da önümüzdeki dönemde önünü kesecek bir takım adımlar da atacağız. Ve bunun da her adımını kamuoyuyla ve sizlerle paylaşacağız. Tabii tespit edildi arkadaşlar. Buradaki yüklenici proje kapsamında olmayan ve kendi projesinin kapsamı dışında olan bir iş yapıyor. Özellikle de talimatta verilmesine rağmen, yani buraya hiçbir şekilde iş makinesi vesaire sokulmaması yönünde bir talimatta verilmesine rağmen bu çerçevede bir izinsiz müdahale oluşmuş.
Efendim?
Biz burada hem valilik hem kaymakamlığımız hem de bizim kendi il müdürlüğümüz eliyle bunu şey yapacağız, kuracağız.
Hı hı.
Kameralar sistemiyle yine giriş çıkışları her türlü şekilde buradan alacağız ve aynı zamanda internet ortamında da paylaşacağız.
Hı hı. Denetlenecek.
Yani herkes kendisi evinden de bunları görebilecek. Onu ihaleyi veren kurum tabii ki şey yapacak, değerlendirecek. Fakat hem bir ceza söz konusudur çevre kanunu kapsamında hem de Tabiat Varlıkları Koruma Kanunu kapsamında da suç duyurusu söz konusudur. Bu çerçevede işlemler başlatılmıştır. Yine ihmali olan personellerle ilgili de işlemler yapılmıştır.
Kim? Aha, görüşürüz. Haberi de. Evet, teşekkür ederiz.